Merhaba arkadaşlar, ben L P S Pinypon'dan Fiona. Bugün çok mutluyuz. Çünkü çok güzel bir kargo aldık. Ne kargosu mu aldık? İşte... Doğrusunu söylemek gerekirse bunu hiç beklemiyorduk. Bildiğiniz gibi bugün bir Nisan. Yani bu kutu bana Hasbro'nun bir Nisan sürprizi oldu. Bildiğim kadarıyla yakın zamanda kısa bir süreliğine raflarda olacaklar. Hemen almanızı tavsiye ederim. Ve hemen videoya geçelim. Çok güzel kutumuzu açtık. Şimdi içindekileri inceleyelim. İşte kutumuzun içinden çıkanlar. L P S Pinypon. Minişler yarattığın hikayeler ile her zaman hayatını renklendirdi. Şimdi çok özel bir koleksiyon ile bu kez gerçekten hayatımıza renk katacaklar. Littlest Pet Shop'un sınırlı sayıdaki özel gökkuşağı koleksiyonu ile herkesten önce tanışmaya hazır mısın? Evet. İşte özel gökkuşağı koleksiyonu. Koleksiyona eğlenceli bir başlangıç yapmak isteyenler için simleriyle pırıl pırıl parlayan iki küçük minişten oluşan iyi dostlar. Eğlenceli gökkuşağının tüm renkleriyle yaşamak isteyenler için yedi küçük minişten oluşan arkadaş minişler. Minişlerini her an yanında taşımak isteyenlere de içinde yüzüğe takılabilen miniş yuvaları bulunan on üç mini minişlik özel set. Arkadaş minişler ve özel setin içinden çıkan sürpriz minişlerini de bizimle ve takipçilerinle paylaşmayı unutma. Tabii ki. Sınırlı sayıdaki gökkuşağı koleksiyonu çok yakında ve kısa bir süre için raflarda. İyi eğlenceler. Not: gökkuşağı renklerinin her zaman seninle olması için kutuya iki özel hediye bıraktık. Çok teşekkür ederim Hasbro. Hadi o zaman önce minişlerimizi açalım. Öncelikle biz de koleksiyona eğlenceli bir başlangıç yapalım ve pırıltılı minişlerle başlayalım. Minişlerimizin paketleri de en az minişlerimiz kadar rengarenk ve çok tatlılar. Renkleri minişlerimizle aynı renkte. Arkasında ise yazılar var. Hadi açalım.
Minişlerimiz sonunda paketten çıktılar ve gerçekten gözlerimi kamaştırıyorlar. Şimdi bir sonraki setimiz olan arkadaş minişleri açalım. Arkadaş minişler seti de işte karşınızda. Gökkuşağı renklerinde ve çok tatlılar. En sonda ise sürpriz bir tane miniş var. Acaba içinden ne çıkacak? Hadi hemen açalım. Minişlerimiz paketlerinden çıktılar. En başta sürpriz minişimiz var. Ama ondan önce bu minişlere bakalım. Kırmızı bir kuş miniş, turuncu bir köpek miniş ve sarı bir kedi miniş gökkuşağının ilk üç rengini oluşturuyor. Yeşil bir tırtıl miniş, mavi bir balon balığı miniş ve mor bir tavşan miniş de diğer üç rengini oluşturuyor. Şimdi sürpriz minişimize bakalım. Sürpriz minişimiz ise gökkuşağının tüm renklerine sahip bir ayı miniş. Arkadaş minişler seti de bu kadardı. Şimdi son setimiz on üç mini minişten oluşan özel sete geçiyoruz. Minişlerimiz paketlerinden çıktılar. Öncelikle minişlerimizi inceleyelim. Ardından da sürpriz paketimize bakalım. Mor renkte ceylan ve sincap miniş var. Yüzüklerinin üst kısmı ise kozalak şeklinde. Mavi renkte deniz atı ve yengeç miniş var. Onların da yüzüklerinin üst kısmı deniz kabuğu şeklinde. Yeşil renkte ise yılan ve kertenkele miniş var. Onların da yüzüklerinin üst kısmı kaktüs şeklinde. Sarı renkte iki tane köpek minişimiz, turuncu renkte iki tane kedi minişimiz ve son olarak kırmızı renkte bir tane kuş ve bir tane uğur böceği minişimiz var. Şimdi sürpriz paketimize bakalım. Sürpriz paketimizden ise Bu şekilde rengarenk bir ayı miniş çıkıyor. Gerçekten çok tatlı. Yine simli ve her renkten var. Yüzüne takınca bu şekilde görünüyor. Şimdi de hediyelerimizi açalım. Öncelikle bundan başlamak istiyorum. İlk hediyemiz rengarenk tokalar. Hepsi birbirinden güzel. Takmak için sabırsızlanıyorum. Şimdi ikinci hediyemize geçelim. İkinci hediyemiz ise tam gökkuşağı setine yakışır bir şekilde rengarenk ve yumuşacık bir günlük. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu rengarenk göz kamaştıran tatlı minişleri bana gönderdiği için Hasbro'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Hediyeleri için de ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yakın zamanda kısa bir süreliğine raflarda olacaklar. Hemen almanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden tatlılar. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.